Herkese merhaba. Bugün yeni yılın ilk günü, yani ocağın 1'i. Günlerden ise çarşamba. Mr. Trader olarak yeni bir eğitim videosuyla tekrar karşınızdayım. Bugünkü eğitim videomuzun konusu kripto dünyasına ait bir altcoin olan xlmtry olacaktır. Bu kriptoyu yorumlarken zaman zaman USD ayağı olan xlmusd grafiğine de geçeceğiz arkadaşlar. Videomuzu yorumlamaya başlarken şu minik hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Önümüzdeki hafta ortasında videosunu yapıp yayınlayacağım muhtemel finansal enstrüman BIST 100'de yer alan ve borsanın amiral gemileri arasında gösterilen Garanti Bankası olacaktır. Evet, önümüzdeki hafta ortasında muhtemelen Garanti Bankası'nın analizini yapıp videosunu yayınlayacağım. Evet, bu kısa girişten sonra analizimize başlıyoruz arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğumuz grafik xlmtry grafiğidir. Periyodu ise günlük periyot. Scale ise logaritmik scale'dir. Grafikte iki tane trend çizgisi görüyoruz arkadaşlar. Pembe renkli trend çizgisi. Rahat görebilmeniz adına ben bunları bir tık kalınlaştırıyorum. Bu ekranda görmüş olduğunuz patern veya formasyona biz Elliott dalga teorisinde ending diagonal diyoruz. Yani sonlanan üçgen. Bunu daha değişik isimlerde de adlandırmak mümkün. O isimler ne olabilir? Ben bunları sizin için burada sıraladım arkadaşlar. Bu tanımlamalar sırasıyla şunlar arkadaşlar. Ending diagonal, sonlanan üçgen, daralan kama, daralan takoz, akordeon veya en altta gördüğünüz benim bulduğum ve kullanmaktan da hoşlandığım tanımlama olan üçgenimsi üçgen. Hangi tanımlamayı kullanırsanız kullanın arkadaşlar, ekranda fiyatın iki pembe çizgi arasında sıkıştığını görüyoruz arkadaşlar. Bu üçgenimsi üçgen sonlandığı zaman fiyatın yukarı yönlü sert bir tepkisine şahit olacağız arkadaşlar. Bunu sizin için ben kırmızı okla göstereyim. Şu şekilde. Fiyatın bu şekilde üçgenden sert çıkması üçgenimsi üçgen yani ending diagonal'ın özelliklerinden bir tanesidir. Ending diagonal'ın başka özellikleri de var arkadaşlar. Bunlardan en önemlisi şu: ending diagonal'lar zaman öğütücüdürler. Yani fiyat bu iki pembe trend çizgisi içinde daha aylarca kalabilir arkadaşlar. Fiyatın dip yapmış olması ending diagonal'ın bitmiş olması anlamına gelmeyebilir arkadaşlar.
Ekranda yine göreceğiniz gibi bu ending diagonal'ın dalgalarını görüyorsunuz arkadaşlar. Mavi renkte gösterdiğim rakamlar 1 nolu dalga, 2 nolu dalga, 3 nolu dalga, 4 nolu dalga ve 5 nolu dalga. Fiyat şu an 5 nolu dalganın içinde. Yakın gelecekte muhtemelen fiyat alttaki pembe trend çizgisine dokunacak şekilde tekrar düşecek arkadaşlar. Bu düşüş sonrası 5 nolu dalgamız tamamlanmış olacak. Ama dediğim gibi bu formasyonda fiyatın dip yapmış olması fiyatın burada kırmızı okla gösterdiğim gibi hemencecik sert bir yükseliş yapacağı anlamına gelmeyebilir. Ne demiştik biz bu üçgenimsi üçgenler için? Zaman öğütücü demiştik arkadaşlar. Burada 5 nolu dalga bitse bile şurada gördüğünüz gibi günlerce, haftalarca, aylarca kalması olası arkadaşlar. O zaman nasıl bir strateji uygulanabilir sorusuna şöyle bir cevap vermemiz belki mümkün olacaktır. Fiyatımızın 5 nolu dalgada dip yaptığını düşünelim ve kırmızı okla gösterdiğim gibi fiyatımızın üstteki pembe trend çizgisini kırdığını farz edelim. Kırdıktan sonra retest yani pullback amacıyla fiyatın tekrar bu pembe trend çizgisine kadar düştüğünü farz edelim. Düştükten sonra fiyatımızın yönünü yukarı çevirdiğini düşünelim. Tüm bu saydığım kabul şartların gerçekleşmesi durumunda evet ending diagonal yani sonlanan üçgenin tamamlandığını düşünebiliriz. Şu an ekranda mouse'la gösterdiğim bu sarı bölgedeki kabul şart gerçekleşinceye kadar bu kripto para için kenara çekilip kenardan bir izleyici olarak bakmamız iyi bir strateji olabilir. Evet, bu kripto parayla ilgili söyleyebileceklerim kabaca bunlar. Şimdi bunun USD ayağı olan XLM USD grafiğine gidiyoruz arkadaşlar. Evet, ekranda gördüğümüz grafik XLM USD grafiği olup periyodumuz günlük periyotta. Scale ise linear scale'de arkadaşlar. Burada fiyatımızın aşağıda göstermiş olduğum iki tane Fibonacci seviyesi civarında yoğunlaştığını görüyoruz. Bu Fibonacci seviyeleri daha net görebilmeniz adına zoom yapıyorum.
Sırasıyla bu Fibonacci seviyesi şunlar arkadaşlar. Üstteki Fibonacci seviyemiz 0.08, alttaki Fibonacci değeri ise 0.03. Tekrar kuş bakışı görebilme adına grafiğimizi zoom yapıyoruz. Şurada bir şey dikkatinizi çekti mi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi fiyatın uzun zamandan beri buradaki iki Fibonacci seviyesi arasında git gel yaptığını görüyoruz. Ve bu iki Fibonacci seviyesi yeri geldiği zaman destek, yeri geldiği zaman direnç görevi yapmış. Ne demek istediğimi gösterme adına size hemen onları göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada üstteki Fibonacci seviyemiz hem destek hem direnç konumunda görev yapmış arkadaşlar. Alttaki Fibonacci seviyesine geldiğimiz zaman bu Fibonacci seviyesinin ise destek görevini gördüğünü, destek görevini gördükten sonra fiyatın yukarı yönlü kısmi bir tepki verdiğini görüyoruz. Yakın gelecekte muhtemelen fiyatımızın alttaki Fibonacci seviyesini tekrar test etme ihtiyacı olasılıklar içinde. Hatta fiyatın şurada görmüş olduğumuz alttaki Fibonacci seviyesini bir miktar aşağı kırması da olasılıklar içinde arkadaşlar. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Yakın gelecekte bu iki Fibonacci seviyesi fiyat açısından yine önemli seviyeler olacaktır arkadaşlar. Ve kuvvetle muhtemel fiyatın bu iki Fibonacci seviyesinde olası bir dip formasyonu oluşturmasını da seçenekler içinde olduğunu söyleyebilirim. Olası bir dip formasyonuna örnek olarak da Tobo'yu verebilirim arkadaşlar. Peki bu Tobo'dan emin miyim? Hayır arkadaşlar. Fiyatı izleyeceğiz. Fiyatı izlerken nasıl bir formasyon olduğunu da göz ucuyla takip etmeye çalışacağız. Şu an çizmiş olduğum yatay çizgi olası Tobo formasyonunun boyun çizgisi olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu ters omuz baş omuzun sol omuzunu çizdim arkadaşlar sizin için. Çok kabaca çiziyorum arkadaşlar. Bir fikir vermesi adına. Şu Tobo'nun baş kısmı, bu baş kısmı şurada da olabilir arkadaşlar veya altta da şu şekilde gösterdiğim gibi de olabilir. Çok da fark etmiyor arkadaşlar. Siz kabaca şu şekilde düşünebilirsiniz. Ve Formasyonun sağ omuzu. Omuz, baş, omuz. Ekranda gördüğünüz gibi olası bir tobo formasyonu arkadaşlar. Dediğim gibi bu formasyonu bir draft olarak, yani bir beyin fırtınası olarak burada gündem yaptım. Başka formasyonlar da mümkün arkadaşlar. Yakın gelecekte fiyatı takip ederek fiyatın hangi formasyonla dip yaptığını görmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, xlmusd ve xlmtry kripto parası ile ilgili söyleyebileceklerim kabaca bunlar. Buna benzer videoların devamı için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bir eğitim videosunun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yeni bir eğitim videosunda buluşuncaya dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.